Zor zamanlardan geçiyoruz. Zor günlerden geçiyoruz. Hedeflerimiz sallantıda. Hayallerimiz sallantıda. Tereddüt içindeyiz. Ya ben haksızsam, ya yanılıyorsam, tüm hayallerim yalansa. Düşünüyoruz. Düşünüyoruz. Bol bol düşünüyoruz. Geçmişi düşünüyoruz. Geleceği düşünüyoruz. Şimdiyi düşünüyoruz. İşin içinden çıkamıyoruz. Her yer karanlık görünüyor. Bir çıkış yolu yokmuş gibi görünüyor. Olmayacak gibi görünüyor. Çamurcular başımızda. Düşmanlarımız başımızda. Yere düşmemizi bekliyorlar. Bir pes etsek darbeleri üst üste indirecekler. Ne yapmamız lazım? Ne yapmamız gerektiğinin farkında mıyız? Ayağa mı kalkacağız? Kaç kere kalktık ayağa? Kaç kere düştük artık sayamıyorum. Artık düşmek istemiyorum. Artık beni düşürmelerine izin vermek istemiyorum. İlerlemek istiyorum. Kendi kendine bunları söylüyorsun. Belki on kere, belki yüz kere, belki bin kere. Söyledikçe söylüyorsun ama hiçbir şey değişmiyor. Yerinde saymaya devam ediyorsun. Eğer böyle giderse sonsuza kadar yerinde saymaya devam edeceksin. Ne yapman gerekiyor? Her şeyi bırakıp pes mi etmen gerekiyor? Sana inanmayanları haklı çıkarman mı gerekiyor? Kendine güvenini boşa çıkarman mı gerekiyor? Ne gerekiyor? Söyle bana. Ne gerekiyor? Ne gerektiğini sana söyleyeyim. Tek bir şey gerekiyor. Bir şeyi hatırlaman gerekiyor. Yoluna her ne çıkarsa çıksın bunu hatırlaman gerekiyor. Çünkü uzun zaman önce bunu unuttun. Senin bir borcun var. Senin çok büyük bir borcun var. Senin ailene borcun var. Senin arkadaşlarına bir borcun var. Senin çamurculara bir borcun var. Senin sana inanmayanlara bir borcun var. Senin seni indirmeye çalışanlara bir borcun var. Ve her şeyden önemlisi senin kendine bir borcun var. Bunu her zaman hatırlayacaksın. Yürüyeceksin, koşacaksın. Borcunu ödemek için koşacaksın. Pes etmek istediğin günler gelecek. Artık devam edemeyeceğini hissettiğin zamanlar gelecek. Pes etmeyeceksin. Durmayacaksın. Koşacaksın, çabalayacaksın, yapacaksın. Borcunu eninde sonunda ödeyeceksin. Bunu sakın unutma.
Borcunu sakın unutma. Ne zaman aklına pes etmek gelse haykır, benim anneme bir borcum var. Ne zaman içinden gelmese haykır, benim arkadaşlarıma bir borcum var. Ne zaman karanlık etrafını sarsa haykır, benim beni indirmeye çalışanlara bir borcum var. Ne zaman olmayacak gibi görünse haykır, benim kendime bir borcum var. Yürüyeceksin. Başarmak için yürüyeceksin. Onları haksız çıkarmak için yürüyeceksin. Aileni mutlu etmek için yürüyeceksin. Arkadaşlarına kendini kanıtlamak için yürüyeceksin. Çamurcuları indirmek için yürüyeceksin. Başarıyı hak ettiğini göstermek için yürüyeceksin. Kendine haklı olduğunu kanıtlamak için yürüyeceksin. Yürüyeceksin dostum. Senin bir borcun var. O borcu ödemek için yürüyeceksin.